Больше боли нет в моем сердце. Улетаю, рывками глотаю свободу.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine Knight Online ile karşınızdayız. Ben Kerem.
Ben Melisa.
Bugün ne yapıyoruz? Ee, Knight Online'da yine kumar oynuyoruz. Biz Knight Online'da kumar oynamayı çok seviyoruz.
Değişik bir server'a girdik.
Senin için değişik. Ben hep burada oynuyorum.
Ben <laughs>
<laughs> Sen hep genelde diğer videoda, e, diğer sunucuda video çekiyorum seninle ama.
hangisi?
O Rosetta en eskilerinden biri. Neyse şimdi.
Ne demek istiyorsun?
E, otuz tane Black Gem kıracağız. E, bunlar da bizim e, J R'den kalan iki parça, üç parça bir şey. Bunlar da bonus bonus gemlerimiz. Şöyle söyleyeyim. E, Knight Online'da en güzel kumarlardan biri Black Gem'dir. Çünkü genelde kaybettirmiyor. Şöyle söyleyeyim.
İnşallah.
Yani şöyle söyleyeyim. E, otuz tane mesela aldın ya. otuz M aldın bunu. Sana en kötü yirmi yirmi beş M çıkarıyor. beş M'lik bir zararın oluyor. Ama aldığın riskle sana çok para da kazandırabiliyor. Ben iki tane Black Gem'den Lego aldığımı falan da biliyorum. Kok aldığımı biliyorum. Yani şans yani tamamen. Bugün şans meleğim yanımda. Güldürecek misin bizi?
Hayır, şans meleği falan.
Hadi başlayalım bakalım. Bak. Olayı söylüyorum. Tıkladık ya. Sağa tıklıyorsun. Start stop. İlkini sen kırmak ister misin?
Tamam, başlatıp durduruyorum işte.
Aha, tamam.
Niye bu kadar artistik yapıyorsun? Yapıyorum.
Başla. Ama hemen basma. Dönsün biraz.
Bir dakika dur.
Bok. Neyse. Devam. Devam ki.
Gözünü kapa. Kapattın mı?
Kapattım hadi. Buz. Bak bu, bunu çıkardık mı çok iyi. Çünkü bundan bir tane çıktı mı iki tane gem parası çık ediyor.
Güzel.
Bundan bir nevi.
Kaybettiğimizi geri almış oluyoruz.
Şu an kır devam etsin. Bundan çıkmasın ama bu çok zararlı bir şey.
Kapat. Kapat.
Ama hepsinde de kapattım mı bir sürü gem var ya.
Kapat. Kapat, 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 kapat.
Bok.
Boktan mı çıktı yine?
Evet. Ben kırayım sana.
Boktan ilerliyorum. Dişim ağrıyor.
<laughs> Ne alakası var?
<laughs> Ondan. Al sensin bok işte.
Buz. Hadi sen kır.
Ben yapacağım.
Bakalım hadi.
Basıyorum. Yukarı bak.
<laughs> Allah'ım ya. Yine bak güzel. Güzel, güzel gidiyoruz. Şu an zararda değiliz.
Yukarı bak diyor.
Sana bakayım kırarken hadi. Ne çıktı? Aynısını.
Güzel.
Buz, aa güzel evet. Buz. Buz iyidir.
<laughs>
Ha sen kır tamam be.
Yukarı bak.
<laughs> Sıçacağım ama.
Yukarı bak. Bak.
Bir daha yukarı bakmam çünkü bu çıkıyor.
Aşağı bak o zaman. <laughs>
Bak bu bundan daha iyi.
Bu ne? Çarpılı bir şey o. Aa, kırmızısılı. Ay konuşamadım.
Evet.
<laughs> Kırmızısılı ne ya?
Hadi sen kır, aşağı bakıyorum.
Aşağı bak. Gül biraz. <laughs> Bak. Yukarıya da aşağı bakma, tamam mı bundan sonra?
Hmm.
Niye boktan ilerliyoruz?
Sen kır. Hiç bilmiyorum. Bir tane çıkarmamız lazım.
Şimdi sola bak.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Kır.
Bok.
Ha, Allah kahretmesin, bu ne ya? Hep bundan bir yere bakmıyorum. Tam bir yere bakınca bunu atıyor. Kır bakalım güzelim. Bakıyorum bak şu an buraya bak.
Öbür, öbür bilgisayara bak.
Hmm, bu da bir bok etmiyor.
Ben farklı bir şey çıkınca güzel bir şey çıktı zannediyorum.
Of, bari bu satsın abi, bu satmıyor ya. Ah, bir tane takıyı kaçırdık şurada. Biraz dönsün bakalım. Bence ne yapalım biliyor musun? Son on tane kaldı. Birazcık mola verelim çünkü bu sıçtı.
Tamam. Evet, aynı şeyleri çıkartıp duruyor.
Birazcık e, mola vereceğiz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Molamızı verelim, devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son on kutumuz, e, on gemimiz ve şu bonuslar. En kötü bonuslardan bir şey çıkarmak lazım. Başla bakalım canımız.
Uh, Allah'ım.
Yüzümüzü güldür ya Rabbel Alemin.
Buna mı basacağım?
Evet. Sağ tıkla sağ.
Bu.
Evet. Black Gem. Hmm. Batıyoruz Melo. Bari şundan çıkar. Hmm. Yani sonunda sesimi duydular. Göktekiler. <laughs> Çat. Bas. Ne döndürün oğlum bu kadar? Bak adam aldı. Biz alamadık.
Neye alamadım?
Adam şey aldı. Takı aldı.
Ya ben biliyorum.
Takı aldı adam. Biz takı almamız lazım. Bir tane takı lazım bize. Hmm, kötünün iyisi.
Sussana ya.
Tamam be, ne kuzum. Bir tane ben kırayım bırak.
Ben, ben yapacağım.
Ya bir tane kırayım bırak. Allah Allah. Bir tane bırak bana ya, Allah Allah kardeşim.
Boklar çıkıp duruyor. on bir tane bokumuz oldu.
Boz. Son bir taneyi sen kıracaksın. Şel. Hadi bak gö- gözümü kapadım. Bakmıyorum.
Özür dilerim.
Biraz dönsün ama. Bastın mı? Hmm, sağlık olsun. Arka e, bonuslara geçeceğiz.
Bonus.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. otuz M aldım ben otuz tane black gem'i. yedisi buradan on dört M. Şu an on altı M'lik bir zararımız var. Ama şunlardan bir tane deko atarsa, ya birkaç tane deko atarsa zararımız çok az oluyor.
Kaç bonus? beş mi?
beş bonusumuz var. Belki bonuslardan bir şey atar. Yüzümüz güler. Kim bilir. Bilmem ki.
Yüzümüz güler.
Buz bak, yine bir buz da aldık.
Sen kırıyorsun, ne yapıyorsun?
Bir tane kıracaksın sen şimdi, bekle.
Neden bir tane kırıyorum ya?
Aa kır kır. Allah'ın cezası kır.
Raptor bak bu güzel, bu para ediyor. Bu güzel para ediyor.
Yan basıyorum.
<laughs> Ya ya.
<laughs>
Devam et.
Soyadımla dalga geçeceksin burada. Kimse beni tanımıyor.
Hı. Şimdi bir de bunlar var. Bir tanesini kır, bir tanesini ben kıracağım.
Biliyorum ben ne yapacağımı.
Bir tanesini ben kıracağım. Hadi bakalım. Sen yüzümüzü güldüremedin. Bakalım ben yüzümüzü güldürebileceğim mi? Tamam. Şimdi sekiz tane busumuz var. on altı M burası, on altı küsür. Bunun en son buyunu hatırlamıyorum. Bakacağım şimdi tohum atıp. Ama ondan önce ne yapıyoruz? Gidiyoruz şunları kırıyoruz. Bunlardan da çünkü item atabiliyor.
Kıracağız mı yine? Çocuk gibi bir şeyi kırınca hoşuma gidiyor.
Sen bunlardan para eden şeyler de çıkıyor. Etmeyen şeyler daha çok çıkıyor ama.
Olsun.
Belki çıkar zararımız kurtulur.
Olsun, kıralım.
Kıralım. Kıralım abi. Bak mesela Deco'nun buyuna bakayım. Decoration Jewel dört buçuk M. Oo, çok iyi. Şunlardan, ondan birkaç tane çıkarsak zararımız kalmıyor. İlk ben başlıyorum. Atmadı, sen kır. Yine start stop. Hı hı, çıkmadı.
Hangisine basacağım?
Şun, şuna sağ tıklayabilirsin. Evet. Çıkmadı. Biraz da ben kırayım da. Çekil bakayım. Saçma şeyler de atıyor çok fazla. Hı, yine atmadı. Tüh, sen kır aşkım.
Hangisine basacağım?
Start stop.
Hayır bunlar.
Bastım ben bastım. Sen startla stop'a bas. Atmadı. Şuna tıkla. Hı hı. Şu. Sonuncusunda ben kıracağım. Hı, middle class attım. Lanet olsun dostum. Evet, yine bir bok atmadı. Sağlık olsun. Pek zarardayız. Pek zararda demeyeyim. Zarardayız direkt. Ben şunun buyuna bakayım e, sayın seyirciler. Çünkü zararımı söyle, zarar söyleyeceğiz size. dört buçuk. Bunun S L altı M olsa beş altı M. Şimdi on altı M buna verdik. on altı M burası Melo. on altıdan daha fazla hatta burası. Küsuratıyla. Nereden baksan yirmi M'e yakın. beş M de burası. Yani bizim toplamda harcadığımız otuz M. Zararımız ne kadar? yedi sekiz M. Ama yedi sekiz M verip güzel bir kumar oynuyoruz. Ee, bir tane takı çıksa yüzde yüz kârdasınız. Herhangi bir takı çıksa bile. O yüzden e, oynanabilecek bence en zevkli şans oyunu Knight Online için diyorum. Black Gem'dir. Çünkü e, genelde başa baş noktası yakalanıyor. Bugün yakalayamadık ama çok da bir zararımız yok. Buna da şükür. Daha kötü batışlarım olduğunu biliyorum. Sen bu konu hakkında ne demek istersin?
Ben
Sen bugün başaramadın. Çıkarmayı başaramadın. Sağlık olsun.
neden biliyor musun?
Çünkü dişin ağrıyor.
Evet. <laughs>
Harika bahane. Neyse, canın sağ olsun. Sen her zaman beni batırabilirsin.
Ayağımı basıyorsun. Ayağımı basıyorsun.
<laughs> Pardon, özür dilerim.
Ben basacağım.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalmaya devam edin ve abone olup like atmayı unutmayın.
Sağlıklı kalın.
Görüşmek üzere.